Spike düştü.
Zaten Yapma. Helal.
Geri gel. Vur lan. Helal geliyor.
Bir düşman kaldı.
2 B.
O da burada.
Helal sana. Helal sana.
CT ya da şey yap, öbürü Devon'da.
Klip, klip, chat klip, Allah aşkına klip. Lütfen klip. Allah aşkına klip. Hemen bakacağım. Buna hemen bakmak istiyorum. Buna hemen bakmak istiyorum. Nasıl? How can possible? Nasıl?
Kanka stun'ı ben yedim. Eyvallah.
105 vurdum. Helal.
Bomb.
Ah!
Nice.
Cypher 45 HP.
Başka? Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Görüş
Duymuştur herhalde. Aha.
Ne?
Aa.
Ne oldu?
Aa, sorunu yazdı.
Oyun mu gitti komple? Evet.
Nasıl yani?
Şaka mı bu?
Ah.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum çözmüş abi.
Oğlum
Ne?
Almış
Ne oluyor?
Çocuk almış eli.
Yolu göster.
What the fuck?
Gerek Sage'in olduğu yere rush atamayız bak.
Tam rush atmayalım yavaş.
Değildir ama.
Tamam.
Bakalım.
Sova burada olabilir ya. Atıyorum işte flash sonra smoke'lar.
Hayır hayır atma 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 atma.
Ay.
Attı.
Ok Sova da anayın.
Oğlum kafa.
Kır.
Girdi.
İki sol, iki sol. Körüm körüm.
Ya.
Hazır mısınız?
Bir anda.
Yürü.
Kanka hiç beklemedikleri anda böyle şimdi desene.
Şimdi.
Oha çok korktum.
Aa 3 city.
3 city, bir hookah, bir long. Bela.
Dirsek geliyor.
Longa bir. Mermi.
Let's go! 88 kill GG's man.
Çözmedi. Son turda çözesi tuttu adam.
Harbiden ha, gene son tur.
Headshot. One enemy remaining.
What is this bro?
You guys suck.
Kör.
Kör atıyor.
5 vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aldın kamera ha, yok.
Dönmeye çalışacak biraz daha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ve Atabis Destructive'i kaldırıyor. Oy, çok güzel bir flick. One tap denemeleri başarılı.
Yemedim bunu. B mi giriyor?
Short yok.
Şok oku. Şok oku.
Yolda ses duydum.
40, 3 tane 40.
Bir düşman kaldı.
Beraber oynasın.
Yıllanıyor bir yerde. Nereden reportluyorum ya?
Bıçak bıçak abi, bıçak bıçak, canı yok canı yok, bıçak bıçak. Bıçak vurdun abi onu.
Abi vuramazlar sana, vuramazlar. Abi kur kur. Kur kur benim bombalar kur, sana vuramazlar abi.
Abi Okan abiye vurmuyor.
Bir dakika abi, bir sakin ol. Bir sakin. Gel hepsi bir gelsin. Bir konuşacağım.
Bir konuşmaya bir çeksene bir.
Gel buraya gel. Gel hepsi gidelim. Oğlum ben size böyle mi öğrettim? Ben size böyle mi? Geçin. Dönün bakayım arkanızı. Bir.
Abi böyle bir şey olamaz. Abi böyle bir aşet görüntüsünü ben izleyemem. Yapma.
Çok iyi, çok iyi.
Abi savunmasız var.
Helal be abi.
Almadım mı hepinizi diye de.
Helal olsun.
Bravo. Çok iyiydi bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duvardan öldük. Al lan bu ele. Bu ele alsın lan. Helal lan. Ay helal lan sana.
Heaven'ı smokelayacağım. Heaven'ı smokelayacağım.
Vurursun ya.
Aldım bir tane. İlk sol. Öldü.
Helal kanka.
Bir tane daha.
150 ol.
Sağda.
Helal oğlum. Heaven'a smoke attım. Ha harbiden attım lan abi.
Ananı avradını.
Onun avradını Heaven smokeladım.
Öldü kanka bu.
Oğlum dedim size biliyorum bu hero'yu diye.
Ben uçacağım, ben arkandan geleceğim.
Tamam.
Çanta yolda.
Flash'ın timingini izle şimdi bak. Olayı çok iyi.
Çanta yolda.
Bu arada.
Bomba bende, bomba bende.
Geliyorum.
Öldü o yakının. Tamam şeyde köşede platform.
Ayakta kalan son oyuncu.
What the fuck?
Ne yaptı lan?
Av başladı.
Fuck! Fuck! Hadi.
Oy!
Temiz.
HP, low HP, low HP, low HP.
Two city.
No.
Clip chat.
Tamam yeter arkadaşlar. Gerçekten göremiyorum. Ah, şimdi taktım.
One enemy remaining.
Ama sen şey Vino.
30 seconds left.
İyi ki takmışım oğlum. Adam neler neler yaptı ya. Ne?
Easy.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Yandan git, ben direkt bakayım buradan.
Mid var. Drone.
Dikkat dikkat.
B'ye girdiler kanka.
Mid'de koş.